Toplantınıza bir saat kaldı efendim.
Tamam, teşekkürler.
Hadi başlıyoruz. Tatcom olarak iki bin on iki yılında Türkiye'nin ileri gelen otomotiv yedek parça öncülerinin güçlerini birleştirmesiyle kurulduk. iki bin on üç yılında dünyanın en büyük satın alma gruplarından olan Temot'un Türkiye ortağı olduk. Tatcom olarak sekiz ortağımızın ve iki üyemizin gücüyle binek, hafif ticari ve ağır vasıta araç grubunda yedek parça tedariğinde Türkiye lideriyiz.
Türkiye genelinde altı bini aşkın satış noktamızda etkin servis kalitemiz, iki yüz elli bin metrekare depolama alanımızdaki yüksek stok seviyemiz, konusunda uzman bin iki yüzden fazla personelimiz ve tüm ülke çapındaki dinamik ve güncel pazarlama ağımızın kuvvetiyle yedek parça sektörüne yön veriyoruz.
Tüm iş ortaklarımızın ihtiyaçlarına kaliteli yedek parça, müşteri memnuniyeti, kalıcı hizmet ağı ve avantajlı fiyatlarla cevap vermek vazgeçilmez misyonumuzdur.
Güçlü tedarikçi ağımız ve global orijinal ekipman üreticisi iş ortaklarımızın da desteğiyle Türkiye pazarındaki tüm araç gruplarında en üst düzeyde hizmet vermekteyiz. Böylelikle Tatcom olarak daima Türkiye'de sektörün zirvesinde yer alıyoruz.
Kurucu ortaklarımız ve güçlü tedarikçilerimiz ile güven üzerine kurulu ilişkilerimiz sayesinde pazardaki müşteri memnuniyetini kalıcı hale getirmek için çalışıyoruz.
Pazarın gelişimine katkıda bulunmak olan vizyonumuzla en iyi kaliteyi en hızlı şekilde iş ortaklarımıza ulaştırmak için varız.
Pazarın ihtiyaçlarını doğru analiz ederek, güncel ihtiyaçları yakından takip edip, güçlü tedarikçilerimiz ile ürün gamımızı her geçen gün artırıyoruz.
Bu sektörde her bir alanında uzman, elli yılı aşkın süredir var olan köklü aile firmaları olarak sizler için birleştik ve kurulduğumuz günden beri artan bir ivme ile büyüyoruz.
Pazarın getirdiği yeniliklere uyum sağlayarak ve buna göre şekillenerek geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz.
Günü yakalayıp yarına hazır ol vizyonumuzla lider konumumuzu sürekli hale getirmek sektördeki öncülüğümüz kadar önemli. Çünkü biz Tatcom olarak inanıyoruz ki birlikte güçlüyüz.
Beraber büyüyoruz.